Ne oldu?
Ya Bücür'ün ayağına bir şey olmuş. Çok bir ayağı şişmiş ve yürüyemiyor, topallıyor.
Kızım sen niye kafesin içine koydun?
Veterinere gidelim diye.
Dur bakayım Bücür. Aşkım iyi misin sen?
Bak şu ayağa bak şu.
Bücür.
Bak şu arkada bak.
Dur bakayım, çek, çek bakayım anneciğim elini. Bücür neyin var annem? Ayağın mı ağrıyor senin? Oo, ayağı şişmiş ya.
Göstermiyor.
Ne oldu acaba? Böcek mi ısırdı Elif?
Bilmiyorum anne, böyle topallayarak yürüyordu, ben de koşup
Baban haberi var mı?
Var anne, hatta gidiyorduk, senin de yanına geldim hazırlanalım diye.
İyi tamam hadi gidelim o zaman.
Daha doğrusu
Bensiz gidilir mi Bücür? Hastaneye bensiz gidebilir mi sence?
ben hazırlandım ama.
Onu bir tek veterinerde sakinleştiren benim çünkü.
Hadi gel anne.
Bir tek benim kucağımda sakin duruyor.
Ama hadi anne gel.
Onu hiç sarsmadan. Egemen, Egemen kalk oğlum. Egemen şunu sen al. Birazcık toş, toz toz olduğu için Bücürümüz ağırlaştı.
Ceviz gibi şişmiş.
Kafesini de büyüttük.
Ah.
Hadi Elif sarsmadan aşkım, sarsmadan abine versen. Hadi gidiyoruz, veterinere gidiyoruz. Bücür veterinere götürüyoruz. Bir tek o bende sakin duruyor değil mi?
Ama bu sefer arkadaşlar farklı bir veterinere götürüyoruz. Çünkü o evet.
Bizim veterinerimiz şu an kapalı arkadaşlar. Akşam acil götürüyoruz şimdi Bücür'ü.
O adam yani diğer veteriner bizim için, yani Bücür için şeyi açıyor veterineri.
Kliniğini açıyor. Egemen gidelim. Taşıyabilirsin, hiç sarsma oğlum. Hadi gidiyoruz. Bücürüm. Oy senin boncuk gözlerini yerim ya. Hadi gidiyoruz ya. Gece gece şuna bak.
Hadi ayağı kırıldıysa ne olacak?
Annem kırılsa bas bas bağırır. Sadece şişmiş ve üzerine basamıyor. Belki de bir böcek sokmuş olabilir ya da bir arı mı soktu bilemedik ki. Hadi götürelim. Bir anda oldu ya. Anne geldi.
Abi hızlı götür çünkü hava çok soğuk, belki üşüyebilir.
Evet üşümesin üşümesin. Hemen kapımızı da kapatalım. Bücür anneciğim ya of ben çok telaşlandım ya.
Anne ben de çok
Dur annem bekle götürelim. Dur bekle dikkat et. Yanımıza alalım. Gel Elif Sinem biz arkaya oturalım, yanımıza alalım gel. Geç anneciğim.
ortamıza alalım.
Biz şimdi Bücür yanımıza alalım. Egemen sen öne geç. Bücür bizim yanımızda otursun tamam mı? Elif'ciğim iyileşecek aşkım bekle sen. Ay, kapıyı da kapattık. Bücürüm. Göremiyoruz da Bücür'ü ya. Elif tamam sakin ol, iyileşecek aşkım. Bak baban hemen arabayı çıkardı bu haliyle. Gidiyoruz. Anne miyavlıyor ya. Oy Bücürüm. Annem gidiyoruz aşkım gidiyoruz ya. Nasıl miyavlıyor Elif? Tamam gidiyoruz.
Tamam tamam tamam.
Hadi gidiyoruz. Çok miyavlıyor ya. Biraz endişelendi mi? Veterinere gitmeyi hiç sevmiyor ya. Onu mu hissetti acaba? Bücür kafese koyduk ya kesin hissetti. İyileşeceksin aşkım, ayağını basamıyorsun. Oy. Da veterinere geldik bakalım Bücürümüzün neyi varmış. Elif kapıyı kapatalım. Ne oldu Egemen? Ayağı yine havada değil mi? Hadi gidelim. Annem <laughs> ne yapıyorsun? Endişelenmene gerek yok. Sadece muayene ediyor bak. İki tane doktor abim muayene ediyor hem de Bücür'ü.
Bir tane şu yaş
Yaş mama mı alalım? Gel bakalım hemen gel. Nerede yaş mama? Onu ancak öyle sakinleştirebiliriz. Oo, nasıl bağırıyor Elif, korktu biraz ya.
Kim mi?
Bakayım en sevdiği o mudur? Hangisi? En sevdiğinden olsun.
Tavuklu bu.
Bu da tavuklu.
Tavuklu. Bunu alalım.
Tamam hemen bir tane açıp verelim, sakinleşsin. Çabuk çabuk çabuk. Elif yolunu buldu. Annem.
Sarı
Oy, seni yerim ben Elif. Şuna bak sen. Şuna bak, ayağında basamıyor fındığım. Yarın röntgen çektirecekmişiz. Hadi bakayım bücür mamasını ver.
Bücürü biliyor musunuz? Bu
Bücür bücür. Çok tatlı bir bücür bu. Aman abisi güzelce besle de şimdi ağrı kesici vuracaklar ya. Bir anda bağırabilir Elif Sinemciğim.
O yüzden ben çıksam mı?
Sen görmek istemiyor musun? Biz de görmeyelim aynen. Annesinin gülü, bir tanesi, aşkı.
Gel.
Birazcık da pembenin üzerine yatırdık diye mi kızdı acaba? Bücür erkek ya hani bücür.
Dur dur.
Anne gel.
Arkadaşlar şu ayağında bir sıkıntı var.
altı yüz seksen beş bin lira bir bak.
Yarın sabah sekiz buçukta röntgen çekilecek.
sekiz yüz elli bin lira.
Hemen şimdi ağrı kesici yapacaklar.
Ya yavruyken öyle o bakardı yani.
Biz Elif Sinem'le dışarı çıkalım çünkü biz dayanamıyoruz öyle görmeye.
Ama artık e, kısmet, kısmet buraymış bakalım.
Değil mi annem?
Evet, iki yüz yirmi iki bin.
İğne hazırlandı gördüğünüz gibi. İğne yapılacak.
Evet.
Hadi Elif biz çıkalım mı gel.
Bak bir sürü videosu var. En aşağı.
Hadi gel bakalım anneciğim. Biz bakalım bücür için neler alabiliriz.
Biliyor musun? Şu kumdan alabilir. Bücürü şu kumdan alabilir. Bu çok kaliteli. Böyle toprak falan yapıyor bir yerinden.
Şey, bücüre bundan mı alalım? Bunun özelliği ne?
Evet bunu, bunun özelliği suya tutunca normal kuma geri dönüyor.
Daha kumdan daha mı temiz yani?
Çişle.
Kokul değil yani.
Evet.
Tamam gel.
Bak mesela.
Bakalım başka neler var. Şunun tatlılığına bak Elif. Şu yelek çok tatlı.
Yani mesela bak çiş yaptı ya. Çişi e, tuvalet.
Bak bak baban ne yapıyor?
Ben
Dikkatini dağıtmak için neler yapıyor baban. Gel bakalım Elifçim. Bak burada devasa mamalar var. Şunlardan alsak mı?
Anne burada tekliler varmış.
Sen üç çoklu mu aldın olsun? Oy bağırıyor Elif. Çok bağırıyor. Annem kapatma kulağını gel. Gel onun en sevdiği mamalardan alalım tamam mı ona?
Yaşmamış aleyhi.
Yaş mamiş alalım. Elif şu arabadan alalım mı? Gezdiririz onu A V M'de. Çok güzel değil mi?
Aa, ver.
Bizimle her yere gelebilir. Bunu alalım. Ne diyorsun? Çok güzelmiş arkadaşlar ya. Dur dikkat et aşkım. Ben bundan arıyordum sana zaten kedi valizi. Bizimle gezebilir böyle. Bak böyle çıkar bakayım. İşte bu. Çok güzelmiş. Bücürümüz için çok güzel olmaz mı?
Nerede? Evet.
Başka şu salıncaktan var zaten almıştık. Burada da oyuncakları var görüyor musun Elif? Ama bu köpek oyuncağı galiba.
Ama bir oyuncak sevmiyorum.
Bunlar köpek oyuncağı galiba. Ne diyorsun? Başka başka ne varmış bücürümüz için? Ah burada oyuncaklar varmış Elifciğim. Şunlarla oynuyor mu bücür?
Oynamıyorum.
Bak burada temizleme spreyleri falan her şey var. Her şeyi düşünmüşler.
Anne. Anne anne bak sen şöyle bir kaparıyorsun.
Öyle bir şey mi alalım? Aldım ya aşkım ondan ama yine alalım dersen alalım.
Çok tatlı mavi renkli de içinde.
Bak burada bir tane de şöyle büyük bir çanta var ama sırtımızda taşımayalım diyoruz. Biz böyle gezdirelim bununla. Ne diyorsun? Mavi renk hem de tam bücürün sevdiği gibi.
Anne. Bak şundan da alabiliriz kediler sevgili.
Kek gibi aynı değil mi?
Evet, Bücür'ün doğum gününü bununla kutlayalım mı bir tane alalım?
Kedi keki. <laughs> Üzerine mum dikelim değil mi?
Evet.
Hadi gel bücür bağırmayı kesti.
Ton balığı resminden alalım.
Gel bir kontrol edelim gel. Tamam alalım gel.
Ama
Bakalım bücürümüz ne alemde. Hadi göster bize bücürü.
Vurmamışlar.
Daha vurmamışlar mı?
Korkuyorum.
Neyden korkuyorsun aşkım?
Şundan alalım. Bak bundan alalım.
Sakinleştirmeye çalışıyorlar.
Sonra son.
Onu ancak ben sakinleştiririm. Ben gidiyorum. Tamam sen iki tane al, tamam mı? Anne senin dilin. Doktor abiniz Bücür'le anlaşmaya çalışıyor. Biraz önce saldırdı. Özür dile çabuk. Çabuk özür dile. Bir de yüzünü döndü. Çok ayıp yaptı. Siz kusuruna bakmayın, canı yanıyor.
Aldık, gördün mü?
Evet biz onu seçtik.
A V M'de gezdireceğiz biz bunu.
Evet gel Bücür. Küsmüş, sırtını dönüyor, bir de kızıyor. Şöyle bak Elif'ine bak. Bak ne yapıyor bak. Abinle anlaşamadı ama abin onu kendini sevdirmeye çalışıyor, görüyor musun? Bak bak nasıl döndü yüzünü. Hiç bakmıyor, hiç pas vermiyor dana. Onlar seni iyileştirecek. Küstü seni yaradan Ömer. Aşk parçam benim. Sen gel bakayım buraya. Sen ne yapıyorsun sen? Özür dilemen gereken yerde niye saldırıyorsun abine? Seni o iyileştirecek, sen biliyor musun? Tamam tamam. Hmm, diyor, şuna bak. Egemen çok kızgın. Çok kızgın Egemen, sana da kızgın Egemen. <laughs> Sen getirdin diye sana kızgın. Sen taşıdın ya.
Yanlış da takmışsın.
Dur aşkım, şöyle yapınca düzeliyordur. Şöyle yapınca düzeliyor. Hah, tamam. Hadi götürelim mi artık? Yarın röntgen çekilecek, bir tane kontrolleri yapılacak. Hadi bakalım, inşallah iyileşecek, gidelim. Bücür'ün yeni arabasıyla gidiyoruz. Son model bir arabası oldu.
Bücüre son model araba aldık.
Kapıyı açalım hadi. Antalya'da bununla götüreceğiz.
Evet.
Ve sonunda eve geldik. Ağrı kesicimizi vurunduk Elif Sinemciğim. Ayağında krem sürüldü. Gösterelim mi ayağını? Krem sürüldü arkadaşlar.
Ama yemek.
Bücür'ün bu da son model arabası. Çok güzel oldu. Bununla gezdireceğiz. Kumsmal'a götürelim mi Elif iyileşince?
Alır.
Annem arkadaşlar bakın ayağının buraya krem sürüldü. Dokunmak istemiyor. Dokunabilir miyim Bücür'üm? Şimdi en sevdiğim mamadan aldık. Onu yiyor. Aşkım benim. Bücür'üm.
Ne bu ne?
Annem. Anneciğim bilmiyorum ki, o tasmasını takmak için galiba.
Ha.
Böyle gezecek bununla benim bücürüm, değil mi aşkım? Gezecek misin?
Bak keselim.
Arkadaşlar ayağına basamıyor kuzum benim.
Koyayım mı?
Arkadaşlar incinmiş olabilir dediler ama her ihtimale karşı röntgen çekinecek.
Ne bücüre?
Ağrı kesici yapıldı, içine girecekmiş. Girecek mi oğlum içine? Dur girdirme Elif, ayağı kötü dur. Girdirme. Oy seni yaradana beni nasıl ağlattı var ya, beni nasıl ağlattı. Beni nasıl ağlattı kuzum benim.
Ama ayağını yere koyamıyordu diğerini.
Kesinlikle kucağımızda gezdiriyoruz Elif Sinemciğim. Ben onun yere basmasını istemiyorum o derece.
Gel yat. Onun, anne onun köşesi şura gel.
Gel aşkım. Sen Elif yukarıya çık, pijamanı giy anne.
Dur dur.
Annem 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 annem.
Dur bekle bekle.
Onun en sevdiği koltuk şurası, getir. Oy benim paşam benim, tatlı oğlum benim.
Onun kendi köşesine götür.
Evet en sevdiği yer burası.
Bücürü.
En sevdiği yer. Bücürümüz en sevdiği yerine yattı. Birazcık bize küstü kızdı veterinere götürdük diye. Değil mi aşkım? Oy senin ayağına şişlik de var birazcık, bakar mısınız? Bak bu ayağına göre bu ayağı şiş. Oğlum iyi misin? İyi misin danam?
Uy. Gel kucağıma alayım seni, gel. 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 Oy yerim seni. Aa, ısırma, aşk olsun. Hah, öp bakayım, özür dile.
Arkadaşlar anneme nasıl sarıldı bakar mısınız?
Ya bal bu bal ya. Şunun tatlılığına bakın ya.
Arkadaşlar. Gel sarılma.
Nasıl sarıldı bana Elif?
Yerim ben bunu.
Oy sakinleşti benim oğlum.
Arkadaşlar abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Dur dur tamam, ayağını ağrıyor aşkım, yapma.
Hoşçakalın.
Elif Sinem Antalya'ya dönüyormuş. Onun gitmesine asla izin vermeyeceğim. Hadi gidelim Elif Sinem'in evine, onu ikna edip göndermeyeceğim. Galiba burası Elif'in evi. Bahçeden girelim. O da ne? Orada köpek mi var? Elif'in köpeği mi vardı ya? Ay şimdi ben nasıl içeri gireceğim? Ay neyse, köpeği oyalamam lazım. Azıcık seveyim de bari. Havlamasın, yoksa annesini babasını uyandıracak. Gel bakalım cici köpek. Ay dokunamıyorum da. Ay yok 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 dokunamayacağım.
Gel buraya, kimsin sen?
Neredesin Elif? İyi bari köpek havlamadı. Nerede bu Elif ya? Yok ya, burası Elif'in evine benzemiyor. Yok, ı-ı, burada kimse var mı? Yok yok, burası Elif'in evi değil galiba, yanlış eve girdim. Ay. Neyse hadi gidelim Elif'in evine. Nerede bu Elif'in evi ya? Evlerin hepsi birbirine benziyor. Evet, işte burası Elif'in evi, rengarenk olan ev, Elif'in evi. Tamam, nereden gireceğiz? Elif Sinem, Elif.
Efendim?
Anneciğim telefonunu yukarıda unutmuşsun.
Evet.
Frontman. Ay yoruldum koşturmaktan. Frontman mesaj atmış, Antalya'ya gitmene izin vermeyeceğim diyor.
Niye?
Bilmiyorum, gitmesin diyor, burada kalsın diyor.
Ne yazdın?
Bir şey yazmadım, hiç cevap vermedim. Gel gel, bütün kapıları kapatmamız lazım. Buranın panjuru kapalı değil mi?
Evet.
Hemen gideceğiz kızım Antalya'ya, bak okul arkadaşlarım falan seni bekliyor. Sen frontman'e bakma sakın, tamam mı?
Bilirim.
Bücür. Bücür buradan ayrılma, frontman gelirse bize haber ver, tamam mı? Elif anneciğim bahçeden girebilir.
Buralar kapalı.
Oo harika. Kim kapattı? Baban mı kapattı?
Galiba annem Antalya'daki.
Gel gel şu dış kapıdan kontrol edelim bakalım oralarda mı? Bücür sakın kalkma oradan. Bak bakayım Elif Sinem, oralarda görüyor musun? Orada mı? Ön kapıdan girmeyelim, arka kapıdan gireceğiz. Gel bakalım Elif.
Biri geçti.
Biri mi geçti?
Evet.
Siyah kıyafetli olacak.
Evet.
Gerçekten mi? Ee, ne yapacağız şimdi? Şimdi bir plan yapmamız lazım. Seni kaçırmasına müsaade etmeyeceğiz. Ya da onunla güzellikle konuşacağız. Hangisi? Bence onunla güzellikle konuşalım.
Hayır, bence kaçırmasına izin vermeyelim.
Be- Zaten kaçırmasına izin vermeyeceğiz anneciğim. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ben şimdi bahçeye çıkıyorum. Hadi gel gel diyeceğim, onu çağıracağım. Sen de onu tamam diye oyalayacaksın. Ondan sonra ona biz yanlış yönlendireceğiz. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Şimdi sen git hazırlan. Ben de frontman'i bulmaya gidiyorum. Nereye gitti bu? Nereden geçti Elif?
Önümde.
Bahçeye mi girdi?
Bilmiyorum.
Tamam, burada bekle beni, bekle, benden haber bekle. Bakalım neredeymiş bu?
O da ne? Kapıyı açık bırakmış. Kesin arka bahçeden içeriye girmeye çalışacak. Bakalım bakalım. İşte buranın da kapısı açık. Frontman seslensem mi acaba? İşte orada geziyor. Eyvah. Neyse seslenelim. Frontman! Gel buraya. Yakaladım seni. Eyvah. Ya yanlış adrese gelmişim. Sadece bir şey yok, bir şey yok. Hiç boşuna yalan söyleme. Elif Sinem'e attığım mesajı gördüm. Elif'i göndermemek için kaçırmaya gelmişsin. Doğruyu söyle. Evet, çünkü gitmesini istemiyorum. Ya orada okulu var, okul okul arkadaşları var. Sen biliyor musun ya? Gel gel. Gel bakayım sen. Bak görüyor musun Elif Sinem seninle gitmemek için neler yaptı, gel. Bütün pencereleri kapıları kapattı. Sen hala niye Elif Sinem istiyorsun? Balkondan giremezsin. Bakma boşuna yukarıya. Yok ya, girebilir miyim diye baktım. Ne olacak ki sanki? Bak görüyor musun, her yeri kilitledi. Şöyle yapalım mı? Elif Sinem'le vedalaşmana izin vereceğim. Hadi yürü. İçeriye gireceksin, vedalaşacaksın. Nerede Elif Sinem? Ay bu arabalarda siyah siyah tam benim rengim. Biri benim olsun mu? Hayır olmaz. Hayır hayır hayır. Sana niye vereceğiz arabayı biz ya? Elif Sinem'le vedalaşacaksın, sonra da gideceksin. Hadi gel bakayım. Geç. Elif seni içeride bekliyor. Ben ona söyledim mesajı. Elif, Elif gel anneciğim gel. Frontman'i içeriye çağırdım. Bak onunla vedalaşacaksın, onu oyalayacaksın, buradan göndereceksin, anlaşıldı?
Anne ben arabaya gidiyorum, telefonumu unutmuşum.
Ya anneciğim telefonunu yukarıdaydı. Ne ara götürdün arabaya bıraktın ya? Neyse bekle, önce frontman gelsin. Dur bekle. Frontman, aa. Gel buraya gel. Gel, Elif Sinem seni çağırıyor. Vay Elif Sinem gel bakalım. Annem beni içeriye davet etti kız. Bu sefer gizlice girmeyeceğim, gel.
Bir şey diyeceğim. Bu arada sen de Antalya'ya bizimle gelebilirsin.
Hayır Elif, niye böyle bir şey diyorsun? Evet evet gelirim, arabada yer var mı?
Hayır, motorla gelecek.
Kız onca yolu motorla nasıl geleceğim? Sizin araba kocaman. Beni de alın yanınıza lütfen.
Olmaz, biz sığamıyoruz.
O zaman Elif gel, kaçıracağım seni. Ya dur, ne yapıyorsun? Getir Elif'i, getir. Ya buraya gel. Eyvah, kaçırıyor Elif'i, yaptığına bak. Ya verir misin kızımı? Gözümün önünde gözümün içine baka baka kaçırıyor. Ya getirir misin?
Anne, anne.
Elif Sinem insene kucağından anneciğim.
İnemiyorum.
Frontman verir misin Elif'e? Bak ya bak, Elif arabanın anahtarı sende miydi, yaklaşınca açtı. Eyvah. Elif seni kaçırıyor, farkında mısın? Binme sakın arabaya. Elif anneciğim al telefonunu da gidelim, kulaklığını falan al. Ya sen ne yapıyorsun, bana bak bana bak. Ne yapıyorsun sen? Arabanın kapısı açıldı, ben de Elif'i bindirdim, ne var ya? Elif anneciğim al kulaklığını.
Bu arabada değil ki telefonum.
Nerede?
Bir numarada.
Şunda mı? Ta oraya mı gideceğiz?
Evet.
Kapat kapıyı anneciğim, kapat. Ya gel Elif Sinem, o zaman seni bir numaraya götüreyim. Ya Elif ya sen ne yapıyorsun Frontman? Ben vedalaşman için çağırdım seni. Eyvah Elif Sinem dikkat et.
Götür hadi. Hadi gidelim, beni bir numaraya götür.
Elif <laughs> ay, şunların yaptığına bak. Kızım bir de kucağına çıktı. Elif ne yapıyorsun? Kapıyı açtı kaçtı gidiyorlar. Elif in çabuk kucağından. Araba burada ayrıca. Frontman dur dedim.
Terlilerim getir.
Elif seni galiba bagaja bindirip kaçıracak anneciğim. Gel bakalım Elif, bununla gidecek misiniz Antalya'ya? Yat bakalım arkaya.
Ya baksana bana da yer var, ben de geliyorum sizinle. Ya sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Arabaya attın Elif Sinem'i götürüyorsun. Biz daha yola çıkmadık. Hazırlıklar tamam değil. Elif iner misin anneciğim arabadan? Bak ya bak. Gel buraya frontman.
Anne kapı.
Kızım arabayı kaçırıyor. Nereye kapatıyorsun?
Ha, arabayı mı?
Ya sen niye onunla birlikte gidiyorsun bizi bırakıp? Elif hep beraber gideceğiz bu arabayla.
Annemi ver.
Eyvah kornaya basıyor. Dur Elif Sinem dur, dikkat et. Gel çabuk buraya. Ya sen ne yapıyorsun? Dur dedim. Dur eyvah. Ya sen arabanın anahtarını nereden buldun? Hii, İçeride unutmuşum. Frontman in arabadan, in dedim. Bak ya kapıyı kapattı götürüyor kızı. Bagajın kapısı açık. Ne yapıyorsun sen? Aldı arabayı kaçıyor. Buraya gel. Elif anneciğim iyi misin? Ya Elif dedim. Elif ne yapıyorsun? Kaçırıyor seni frontman. Eyvah gitti. Elif ikna et gel çabuk. Söyle. Ya gitti, ne yapacağım ben Murat? Araba gitti, Elif gitti, frontman kaçırdı. Murat. Murat neredesin? Murat. Egemen. Murat baban nerede? Yukarıda mı? Seslen. Elif Sinem'i kaçırdı frontman çabuk. Ne yapacağız şimdi? Bir dakika araba sesi geliyor. Geri mi geldi? Aa geri gelmiş, geri getirmiş. Elif iyi misin anneciğim? Elif bayılmış. Elif. Elif uyan anneciğim. Elif. Ya sen ne yapıyorsun? Bir şey yapmadım ya. Elif Sinem kaçırma şakası yaptım sadece, o da bayıldı. Ya niye bayılsın? O da gülüyordu. Korkmaz ki senden o. Elif kalk çabuk. Numara yapma, annen kızacak bana. Elif numara mı yapıyorsunuz? Siz işbirliği yapıp bana şaka mı yapıyorsunuz? Ya, ufacık bir şaka yaptık sadece.
Ya bir ters çevirsene kafamdan aşağı.
Siz oyun mu oynuyorsunuz burada?
Hadi ya. Böyle böyle yap hadi.
Bunlar yemin ediyorum önceden anlaşmış. Resmen bana şaka yapıyorlar. Oh, oh ne yapıyorsun? Frontman ne yapıyorsun sen? Elif'in bir yerine bir şey olacak. İyi misin Elif? Elif Sinem ben gidiyorum, annene yaptık şakayı. Antalya'ya geleceğim. Elif buraya gel, bırak gitsin Elif. Elif buraya gel dedim.
Of anne ya, o da bizimle gelse ne olurdu?
Elif sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Hazırlıklar tamam değil. Bak ya arabaya gitti. Babana söyleyeceğim seni. Murat.
Zehra ne oldu? Ne oluyor? Ne sesler?
Ya nerelerdesin? İki saattir sana sesleniyorum.
Ne oldu?
Frontman geldi.
Elif ne oldu?
Ne oldu Elif?
Ne oldu kızım?
Ay gelmiş Elif, sonunda gelmiş.
Ne oldu kızım?
Küstü, arabaya kilitledi kendini. Neden olduğunu söyleyeyim mi sana?
Neden? Ne oldu kızım?
Ya baksana şuna, suratına bak, beş karış. Elif Sinem ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Frontman arabayı kaçırdı. Elif Sinem'i de arabaya bagaja bindirdi. Arabayı bagaj şekilde şu tarafa doğru gitti, geri geldiler. Bana şaka yapmışlar, birlik olmuşlar.
İyi gel getirmiş.
Yaptığını görüyor musun Elif Sinem'in?
Elif dedim de öyle bir şey yapma annene.
Küsme, buraya gel.
Of ben küstüm size, biraz da konuşmayayım.
O- Elif ya.
Zehra ben gideyim söyleyeyim de o da Antalya'ya gelsin.
Ne?
Arkada yeri var.
Murat ciddi misin?
Evet evet.
Ya gelmesin istemiyorum.
Gelsin gelsin.
Ya siz baba kız macera mı arıyorsunuz?
Evet.
Eyvah. Elif gel, sana güzel haberi vereceğim, gel. Neredesin? Mutfakta mısın? Gel gel. Bak bak.
Bücür kaçıyor.
Ay Bücür. Gel sana güzel haberi vereyim. Babam frontman'i çağırmaya gitti, o da bizimle geliyor.
Yes!
Kızım neyine seviniyorsun? Aa kızım Antalya'da kaybolur o. Nerede kalacak?
Anne. Bizimle kalır anne, yukarıda iki tane boş oda var.
Elif Sinem yukarıda iki tane boş oda var diye elli kişiyi çağırdın ya. Tank tank sahur gelmedi bir tek oraya. Aa yaptığına bak. Bücür de susamış annem, Bücür'e de ver. Hadi o zaman kalk hazırlan gidiyoruz hadi.
Gidin belki de.
Hadi Bücür de al gidiyoruz hadi.
Gidelim.
Baban çağırmaya gitti, o da gelecekmiş. Hadi geldi baban geldi. Bücür yürü gidiyoruz. Geldi mi baban? Murat. Benim aklıma bir fikir geldi. Madem frontman'i çağırdın arabayı o sürsün.
Tamam o sürsün o zaman.
Biz o zaman arkada rahat ederiz. Hadi bakalım.
Tamam hadi.